İyi misiniz? Arkadaşlar dün bir tane çekiliş yaptım. Bunların detaylısını isteyenler varsa anlatayım arkadaşlar dolaşırken. Katil kim oynuyoruz bu arada? Murderer Mystery.
Aa, ben giremedim şeye oyuna.
Aha, birileri ölüyor.
Ben oyuna girmedim. Bir söylüyor. Yanıma geldi öldü.
Hatta yanımda ölüyor diyebilirim ben size.
Arkadaşlar şöyle bir şey, yani anlamayanlar için söylüyorum. Çünkü şu anlık katılan arkadaşlarımız yok. Arkadaşlar şu şekilde katılıyorsunuz. Abone oluyorsunuz. Hani zil butonu var ya arkadaşlar. Abone oluyorsunuz o şekilde. Sonrasında bildirimlerin yanındakine tabii ki. Sonra bu o çekilişin şeyini yapıyorsunuz. Arkadaşlar şu an anlatamıyorum çünkü ben hero oldum yani şu an. Sonra yorum yazacaksınız işte Roblox adınızı. Öyle ancak ulaşabilirim çünkü. Hesabınıza ancak öyle gelebilirim yani kısacası.
Şerif sen misin Şerif?
Hero oldum ben.
Şu sen misin?
Şerif öldürüldü. Ben hero'yum.
Arkanda şu an birisi var mı? Arkanda birisi.
Arkamda şu an birisi yok.
Tamam, o zaman bu sen değilsin, sana benziyor.
Evet, bana benzeyen birini görmüş.
Çantası yoksa o değildir.
Aa, oh, gördüm, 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 gördüm. Vay, yanımdan geçiyor.
Hayır arkadaşlar. No no no. Çabuk silahı alın. Çabuk. Arkadaşlar öldürdü maalesef beni. O zaman bir sonraki turda görüşürüz. Çünkü videoyu hemen böyle şey yapmak istemiyorum. O zaman bir sonraki turda görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi bir sonraki turdayız. Evet arkadaşlar. Arkamı kapatmayı unuttum bu arada. Arkadaşlar şöyle görüyorsunuz ne olduğumu. Zaten az önce de görmüştünüz. Merhaba sevimli kardeşim, sevimli dostum, canım ve canımı benimseten kardeşim. Ne haber?
İyi. Burada ben ölmediysem sana söyleyeyim.
Gel. <laughs> Evet arkadaşlar, şunları itirebiliyor muyum? Hayır arkadaşlar, neden biz gereksiz işleri yapıyoruz? Gereksiz işleri yapmayalım. Bu neymiş? Aktif hale getirsem ne oluyor yani? F. Aktif hale gelmedi. Evet. Aa, geldi.
Kapandı. Ve buralarda birileri ölüyor. Gerçekten çok gizemli bir yerdeyiz şu an. Wow! Paralara bakın. Paralar şeyi değişmiş.
Ve ben öldüm.
Evet, bir cırt sesleri geldi.
Ve ben öldüm.
Kimin katil olduğunu gördüm.
Evet, Azra birilerinin katil olduğunu anladı.
Aa, öldürdüm. Görmüştüm işte ya.
Evet arkadaşlar.
Ben de anladım çünkü beni öldürdü.
Şu mu? Şu mu katil? Evet.
Abi çabuk kaç.
Herkes çok çakal. Bu millet çok çakal. Arkadaşlar bu millet çok çakal.
Diyorum şu an.
Diye bağırmak isterdim ama arkadaşlar elimde değil. Neyse arkadaşlar, o zaman videoyu çok fazla uzatmadan diğer turumuzda görüşürüz.
Evet, katil burada.
Evet arkadaşlar, şimdi geçiyoruz. Bakalım neyim? Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz kişiyim. Hiç kimseyi belirt etmiyoruz ve bu kankam mı yoksa? Bu benim kankam mı? Bir dakika, bu sen misin?
Selam.
Evet, oymuş arkadaşlar.
Abi bak.
Evet, Azra da burada. Şerif'in yanında. Arkadaşlar Şerif'in yanına gitmeye çalışacağım arkadaşlar. Azra <gasps> diyor ama bilmiyorum, Azra'nın bu sesleri yoksa bir katil olacağını mı temsil ediyor?
Öldüm diyorum ya.
Evet, Şerif'i takip ediyorum. Şerif o kişiyi öldürsün.
Ya yürü git sensin, biliyorum ya.
Şerif ölürse ben yapacağım. Şu an şarkı çalıyor. Şerif'i takip ediyoruz. Evet, bir kişi öldürülmüş. Demek ki ceset buralardan gidiyor. Aa! Şurada, şurada, şurada gel. Hayır, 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 hayır. Arkadaşlar çok güzel bir şey oldu.
Şu an kaçmaya çalışıyorum. İnşallah.
Yes, yes, yes arkadaşlar.
Ay.
Yes arkadaşlar. Yes, yes, yes arkadaşlar görüyorsunuz. İkide bir yes, yes, yes arkadaşlar dedim ama kusura bakmayın arkadaşlar, yine dedim. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Şimdi sıradaki tura geçebiliriz. Bihu. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Bunda da böyle ışınlanma tarzı şeyler yapalım mı? Sizin fikrinizi istiyorum. Bu arada en çok beğenilen videomuz Renaissance'de, yani Roblox Renaissance'de sihir olsaydı ne olurduydu? Bunu çok beğenmişsiniz. Bundan dolayı bu sefer başka oyunlarda da bunu denemeye çalışacağım. Evet arkadaşlar, şu an görmüş olduğunuz karakterim. Şimdi dolaşalım dolaşalım. Arkadaşlar birazcık böyle zaman geçsin.
Yes be.
Sonra şey yaptığımıza başlayalım.
Evet, ben hangi karakter olduğumu görmedim.
Arkadaşlar şu an dümdüz Şerif'i takip ediyorum arkadaşlar. Bu Şerif mi? Ve arkadaşlar bir piv yaptım. Buraya geldim ama sizden habersiz bir piv oldu arkadaşlar bu.
Şerif'i gördüm, Şerif.
Evet arkadaşlar geldik ve kim olduğunu katilin öğrendim. Sarılı böyle bir şeyler arkadaşlar. Hemen sinema moduna alalım. Şu an kardeşimin sesi geliyor olabilir, üzgünüm. Arkadaşlar bakın katilimiz bu. Bakın kendini kral zanneden bir katilimiz var karşımızda ve beni de öldüren bir katil. O zaman sıradaki turda görüşürüz.
Abla benim baksana.
Ve seni de ilk baş kanka.
Ve evet arkadaşlar şu an ne olduğumu görüyorsunuz.
Bu ses ne?
Eski yerime saklandım.
Evet, Azra'nın bir yeri var. Oraya saklandı. Kim? Katil şu mu?
Kim? Aa! Gördüm! Ananı ki! Şerif'im ben! Şerif! Şerif!
Aa! Ya hayır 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 arkadaşlar şu an beni direkt öldürdü. Şerif misin? Şerif'im ben, Şerif dedi arkadaşlar.
Aynen öyle. Saklandım, saklandım. Bir dakika.
Arkadaşlar bir kuralımızı maalesef çiğnemiş bulunmakta. Bu yüzden yapacak bir şey yok arkadaşlar. Kuralımızı çiğnedi. Şimdi diğer turda görüşürüz. Çünkü çok fazla zaman harcamamak için bunu yapıyorum. Haberiniz olsun. Diğer turda görüşürüz. Bye. Evet arkadaşlar şu anda hangi karakter olduğumu hepiniz görüyorsunuz. Merhaba dostum, ne haber? <laughs>
Evet arkadaşlar.
Gözüküyorum ben buradan.
Bu garajdan bir yerden çıkılıyor mu? İyi, senin de... Bunlar ne ya? Evet, mutfağa çıktım.
Ne haber?
Mutfaktan bir yerlere çıkıyorum ki.
Evet arkadaşlar dans edelim, gelin.
İyi.
Gelin buraya.
Sen de.
Gelin gelin. Yanıma gelin hepiniz. Hepiniz yanıma. Bir tık arkamda durun sadece. Gelin buraya. Evet arkadaşlar çok güzel bir şekilde arkamı geçecekler şimdi.
Beni
Aa, Şerif burada. Şu an bir kasma yaşıyorum arkadaşlar. Bu arada abla sanırım TikTok çekiyor. An şey geliyor. Evet. Biz ne zaman bu katili bulacağız? Arkadaşlar katili bulduğumuzda görüşmek üzere. Arkadaşlar şimdi katilimize bakıyoruz.
Bakalım katilimiz kimmiş arkadaşlar. Hemen katili bir an önce görmek istiyorum. O katile öküz demek istiyorum arkadaşlar. Affedersiniz. Bakalım bir içinde.
Evet arkadaşlar bendim. Ama
Ah! Ben fark ettim. En sonunda öldüğünü zaten gördüm. Senin karakterin olduğunu.
kanka benim yanında Şerif durun. Ondan sonra geldi bilmem ne olduğu yerde buldum beni.
Aynen. Yanından öldürünce ben dedim ki o zaman bu kızdır. Arkadaşlar bu arada benim saniyem bitiyor. Burada bitiriyorum. Bir sonra gelecek videoyu izlemeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay.